Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. YTV'den ayrılmayın. Merhaba kıymetli futbol severler. Bugün Chobani Stadyumunda heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor.
Takımları sahaya alıyoruz.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız.
İlk 11'i.
Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz.
31 numara 27 numara Nelson Semedo, 37 numara
Fenerbahçe Ferencvaros'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Milan Skriniar, 24 numara Westerwolde, 11 numara Edson Alvarez, 21 numara Marco Asensio, 5 numara İsmail, 45 numara Dorgeles Nene, 19 numara Yusuf En-Nesyri ve 9 numara Kerem Aktürkoğlu.
Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Nelson Semedo, Edson Alvarez, Marco Asensio, Marco Asensio, Marco Asensio ve bu top kaleciye takılıyor. Ceza sahasına doğru topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı.
Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Evet, gördüğünüz gibi yakın mesafeden net bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Ve skor 1-0.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Joseph hücuma ağırlık vererek gol arama çabasındalar. Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sert ama isabetsiz bir şut.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada.
İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Joseph. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Savunmanın yetişmesi gerekiyor. Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Ceza sahasına doğru kullandı. Kornerden gelen topta rakip savunma başarılı.
Seyircilerimizin dikkatine. Ev sahibi takımın lisanslı ürünleri stadyum içerisindeki resmi mağazadan satışa sunulmaktadır.
Topun kontrolünü sürdüremiyorlar.
Bilginize.
Derinde bekledikleri için rakibe baskı şansı sunuyorlar. İsmail Yüksek. Tehlikeli bir ara pas. Araya İsmail Yüksek. Çok net bir fırsatı kaçırdı ve farkı ikiye çıkaramadı.
Rakip kale büyük tehlike atlattı ve onlar için bir dönüm noktası olabilir.
Joseph. Ve şimdi top karşı takımda. Ara pasın hızı ideal. Ve muhteşem bir gol atıyor. İnanılmaz bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Ve şimdi durum 2-0 oldu.
Fenerbahçe'nin golü 3 numara Dorgeles Nene.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Nefis bir ara top gönderiyor. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Etkili bir pas olabilir. Nelson Semedo. Marco Asensio. En-Nesyri rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ve tehlikenin büyümesine izin vermiyor. Şimdi atağa çıktılar ve pozisyon yaratmak istiyorlar. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Ve topu kaleden uzaklaştırıyor. Muhtemel bir kontratak.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Yusuf En-Nesyri ve top ağlarda gol! Fark giderek açılıyor ve şimdi 3'e çıkıyor.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Oyun yeniden başlıyor ve Fenerbahçe 3 gol farklı önde. İsmail Yüksek, Yusuf En-Nesyri. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Kaleciden iyi kurtarış. Ceza sahasının içine gönderildi. Hakem penaltı kararı veriyor. Ve gol! Penaltıyı gole çevirdi. Hat-trick'ini yaptı. Bugün çok iyi oynuyor.
İşte penaltının tekrarı ekranlarınıza geliyor. Kalecinin tahmini doğru olsa da müdahale edemiyor ve top kendisinin altından ağlara gidiyor.
Skordan da görebileceğiniz üzere ilk yarıda büyük bir üstünlük kurdular. Varga ceza sahasına doğru ilerliyor. Ve maça 2 dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Yusuf En-Nesyri. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? İyi bir ara pası.
Kaleciden nefis kurtarış. Kontratakta rakibe gol izni vermiyor.
Gerçekten çok tehlikeli bir kontra atak geliştirdiler ve net bir pozisyon buldular. Belki de herkes gol olmasını beklerken tecrübeli kaleci müthiş bir hamle yaptı.
Kısa kullanmayı düşündü. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Kerem Aktürkoğlu şimdi kenardan içeriye kat etti. Ve Chobani Stadyumunda ilk yarının son düdüğü geliyor. Mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Fenerbahçe ilk yarıda büyük bir üstünlük kurmanın avantajıyla oynayacak. Edson Alvarez. Marco Asensio. Yusuf şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Karşı karşıya pozisyonda sert bir şut denedi ve az farkla kaçırdı.
Kalecinin tutamayacağı bir şut çekmek istedi ama bu sefer de kaleyi tutturamadı.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Top dışarı çıktı. Out.
Takım arkadaşlarından destek var. Mutlak bir fırsat. Süper bir kurtarış. Geç de olsa kaleye gelen ilk isabetli şut çok tehlikeliydi.
Şu dakikaya kadar kalesinde hiç şut görmemesi çok enteresan. Yalnız yaptığı kurtarışla her an her şuta hazır olduğunu gösterdi.
Ceza sahasına doğru kullandı. Zorlansa da köşe vuruşundan gelen topu kurtarıyor. İsmail Yüksek. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Topu tehlikeli bölgeye doğru taşıma niyetinde. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var. Top dışarıda, taç kullanılacak. Dördüncü hakem tabelasını hazırladı. Oyuncu değişikliği yapılacak. Ve hakem faulü veriyor, serbest vuruş kazanıyorlar. Serbest vuruş noktasından bir orta geliyor. Ve şimdi bir kontratak şansı. Güzel bir ara pası gönderdi, tehlike yaratabilir. Kerem Aktürkoğlu şut denedi. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Bayrak havada, karar offside.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 5 numara İsmail. Giren oyuncu 7 numara Fred.
Marco Asensio. Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 24 numara Oosterwolde.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Oyuna giren 4 numara Çağlar Söyüncü.
Ceza sahasının içine gönderdi. Tehlikeli bir korner geldi ama kaleci başarılı. Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz. Fred, Kerem Aktürkoğlu. Seri paslarla topu çeviriyorlar. Rakip takım topu kazanmayı başardı. Rakibine karşı etkili oldu. Rakibinin ortayla kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Ve teknik direktör yedek kulübesinin görev alma zamanının geldiğini düşünüyor. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Rakiplerinden önce davrandı ve topu karşıladı. Kontra atak için ideal bir fırsat. Ceza sahasına topu kesiyor. Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Nelson Semedo. Marco Asensio. Edson Alvarez. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Topu içeriye doğru kesti. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Tehlikeyi savuşturuyor.
Risk alınacak bir nokta değildi. Uzaklaştırarak en iyisini yaptı.
Hakem düdüğü çalıyor. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Etkili bir pas olabilir. Kerem Aktürkoğlu içeride tehlike yaratma çabasında. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Sert ve yere yakın bir orta açıyor. Bu topu sektirerek tehlikeyi savuşturuyor. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Kerem Aktürkoğlu takım arkadaşını boş alana hareketlendirdi. Şutu engelledi fakat top rakipte ve tehlike sürüyor. Fenerbahçe korner kullanacak. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Topa müdahalesi tehlikeyi savuşturamıyor. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Fenerbahçe rakibini mağlup ederek sahadan ayrılıyor.
Tabiri caizse bugün rakiplerini sahadan sildiler. Hocanın oyun planı çok iyi işledi ve yarattıkları pozisyonlardan en iyi şekilde faydalandılar.